Hadi Melis, acele et, geç kaldık.
Nereye geç kaldık anne? Eve geldik işte.
İzlediğim bir yarışmanın final bölümü başlamak üzere. Kaçırmak istemiyorum. Koş hadi koş.
Ay tamam geldim. Nasıl bir yarışma ki bu?
Şimdi izleriz birlikte. Hadi gel. Melis, başlamış. Merhaba sevgili izleyiciler. Ne giysem acaba yarışma programının final bölümüyle karşınızdayız. Şimdi sizleri hiç bekletmeden jürimizi davet ediyorum. Dilara ve Berkecan geliyor. Bugün kazanan belli olacak. Neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. İki yarışmacı da birinci olmayı hak ediyor. İkisine de başarılar diliyorum.
Bugün iki yarışmacı arasında kıyasıya bir mücadele izleyeceğiz. Harika bir şov bizi bekliyor.
Ve şimdi de finale kalan yarışmacılarımızı davet edelim. Ve şov başlasın. Buse geliyor. Buse'cim neler hissediyorsun?
Finale kadar gelmek benim için büyük başarıydı. İyi olan kazansın.
Şimdi Ceyda geliyor. Ceyda'cığım sen neler söylemek istersin?
Kendime güveniyorum. Bugünün kazananı ben olacağım.
Şimdi jürimize dönelim ve yarışmacılarımızın ilk önce hangi konsepte giyineceklerini öğrenelim.
Konseptimiz pazar alışverişi. Pazara giderken ne giyersiniz? Hangi çantayı kullanırsınız? Bunu görmek istiyoruz.
Yarışmacılarımızı hazırlanmaları için kulise gönderiyoruz.
Anne sen hangi yarışmacıyı tutuyorsun?
Ben esmer olanı tutuyorum, Ceyda'yı.
Tamam ben de sarışını tutuyorum o zaman.
Şunu mu giysem acaba?
Aa, o benim kremimdi.
Hayır, o benim kremim.
Benim diyorum, alacağım.
Gel de al bakalım.
Aldım işte.
Görürsün sen şimdi. Al bakalım işte.
Ah gözüm.
Al sana, al sana.
Kuliste sesler yükselmeye başladı ama yarışmacılarımız birazdan hazır olacaklar. Biz şimdi küçük bir reklam arasına gidelim. Hay Allah, reklam arası.
Hiç güzel olmamışsın, beğenmedim.
Sen kendine bak.
Yarışmacılarımız hazırlıklarını tamamladı ve Buse karşınızda.
Buse'cim bize kombinini anlatır mısın?
Ben bugün pazara giderken rahat bir şeyler giymeyi tercih ettim. Kot pantolon, gömlek ve yelek giydim. Yanıma da büyük boy bir alışveriş çantası aldım. Saçlarımı da ördüm.
Bakalım jürimiz neler düşünüyor.
Buse'cim, ben maalesef sana puan veremiyorum. Çünkü kıyafetini çok sıradan buldum.
Ben Dilara gibi düşünmüyorum. Kombinin rahat ve kullanışlı görünüyor. Benden on puan.
Teşekkür ederim.
Şimdi de karşınızda Ceyda. Ceyda'cığım çok şık görünüyorsun.
Ben pazara giderken de şık olmak isterim. Yeşil elbisemi pembe çanta ve ayakkabı ile tamamladım. Saçlarımı da pembe bir tokayla topladım.
Jürimizin puanlarını alalım.
Çok beğendim Ceyda'cığım. on puan.
Ceyda'cığım, bence biraz abartılı olmuş. Maalesef puan veremiyorum.
Şimdilik durum berabere. Hazırsanız ikinci konseptimizi öğrenelim.
Hanımlar, arkadaşlarınızla kafeye buluşmaya giderken ne giyersiniz?
Sizi tekrar hazırlanmanız için kulise alalım.
Ay ittirmesene. Çekilsene şuradan geçeyim.
Önce ben geldim.
Sen şimdi görürsün.
Aa, kavga çıktı. Hanımlar lütfen. Final heyecanı var anlıyorum ama biraz daha nazik olalım.
Özür dilerim.
Yarışmacılarımız hazırlanırken yeniden reklam arası veriyoruz.
Hmm, kafeye giderken ne giyebilirim?
Saçlarıma fön çekeyim. Bu bluzla etek çok güzel olur.
Bu şapka da eteğime çok uyacak.
Sevgili izleyiciler, reklam arası sona erdi. Karşınızda Ceyda. Ceyda'cığım çok şık olmuşsun. Bize anlatır mısın nasıl hazırlandın?
Mavi tonlarında bluz ve etek tercih ettim. Saçlarıma fön çektim, hafif bir makyaj yaptım.
Ben beğendim. Bir de jürimize soralım.
Bence çok güzel olmuşsun. Özellikle saçlar da çok yakışmış. on puan.
Kıyafetin güzel ama ben çanta ve ayakkabılarını uyumsuz buldum. O yüzden puan veremiyorum.
Şimdi Buse geliyor. Harika görünüyorsun. Bize kombininden bahseder misin?
Kafede arkadaşlarımla buluşmaya giderken biraz şık olmak istedim. Mor etek ve pembe bluz tercih ettim. Ve eteğime uyumlu bu şapkayı taktım.
Bakalım jürimizden kaç puan alacaksın?
Harikasın Buse. on puan.
Çok şık olmuşsun Buse. on puan. Çok teşekkürler.
Buse on puanla önde. Üçüncü ve son kombinimiz birinciyi belirleyecek. Şimdi yarışmacılarımızın ne giyeceklerini öğrenmek için jürimizdeyiz.
Konseptimiz balo. Sizden çok şık kombinler bekliyoruz.
Hanımlar, son kez hazırlanmanız için sizi kulise alıyoruz.
Sen geç lütfen.
Teşekkür ederim.
Yine dostluk kazandı sevgili izleyiciler. Şimdi reklamlar. Balo kıyafeti olarak ne giyecekler acaba?
Saçlarını nasıl yapacaksın?
Topuz yaparım herhalde.
Hadi hemen hazırlanmaya başlayalım.
Anne, reklamlarda çizgi film açalım mı?
Aa, olmaz Melis. Başlar şimdi. Kaçırmak istemiyorum. Bak başladı bile. Reklamlar bitti. Yarışmacılarımız hazır.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de bayılacağım şimdi.
Ve Buse balo kombiniyle podyumda. Çok güzel görünüyorsun Buse. Neler giydin anlatır mısın?
Balo için uzun mavi bir elbise seçtim. Saçlarımı topuz yaptım ve altın rengi bilezik taktım.
Jürimiz ne düşünüyor acaba?
Buse'cim, bence olmamış. Saçların seni yaşından daha büyük göstermiş. Bu bileziklerle de yeni gelin gibi olmuşsun.
Benden Buse'ye on puan. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi de Ceyda balo kombiniyle geliyor. Ceyda'cığım sen de çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Pembe uzun elbise giydim ve saçlarımı tepeden toplayıp postiş taktım.
Son puanlama için jürimizdeyiz.
Ceyda'cığım, kıyafetine bayıldım. Saçların da çok güzel olmuş. Benden sana on puan.
Benden on puan. Gerçekten çok yakışmış.
Çok teşekkürler.
Puanlama sona erdi. Her iki yarışmacımız da kırk puan aldı. Aynı puanda oldukları için jürimiz bir yarışmacıyı birinci seçecek. Jürimizin karar vermesini bekliyoruz.
Evet, karar verdik.
Kazanan yarışmacımız Buse. Oley, yaşasın.
Oley! Benim tuttuğum kız kazandı.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bence sen de birinci oldun.
Buse'cim birinci seçildin. Duygularını alalım.
Çok mutluyum. Beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, yarışmamız sona erdi. Yeni yarışmalarda görüşmek üzere.